Ve e, insan sindirim kanalından sırasıyla bir diğeri ise mide. Mide besinlerin geçici olarak depolandığı, mekanik ve kimyasal sindirimin yapıldığı organdır. Besinlerin geçici olarak depolandığı, mekanik ve kimyasal sindirimin yapıldığı organdır. Yemek borusu ile bağlandığı bölüme kardiya, ince bağırsakla bağlandığı bölüme de pilor adı verilmektedir. Şimdi midemize şöyle baktığımız zaman şekline, şurası yemek borusu. Borusu. Şurası da on iki parmak bağırsağı. İşte midenin yemek borusuyla bağlandığı bölüme kardiya, diğer adıyla da mide ağzı, on iki parmak bağırsağıyla bağlandığı bölüme ise pilor, diğer adıyla da mide kapağı denir. Mide kapağı denilmektedir. Midenin yapısında içten dışa doğru mukoza, kas tabaka, tabii ki düz kaslardan oluşmuş ve bağ doku bulunur. Bağ doku bulunur. Mukoza tabakası mukus ve sindirim enzimi salgılayan hücrelerden oluşur. Orta tabakadaki düz kaslar enine, boyuna ve çapraz olarak dizilmiştir. En dışta bağ doku iç tabakaları çevreler. Mide ve karın boşluğundaki diğer organlar en dıştan da periton zarla çevrilidir. Yani mide <clears throat> en dıştan bağ doku, bunun da en dışında mide ve karın bölgesinde yer alan e, organlar periton zar ile çevrilidir diyeceğiz arkadaşlar. Burada yanlış yazmışız. Periton zar ile çevrilidir. <clears throat> Şimdi midenin çalışmasını vagus siniri ve gastrin hormonu düzenleyecektir. Bunu bir şekil çizerek size anlatayım. <clears throat> Şimdi şu beyinden, şurada midemiz olsun. Şimdi beyinden çıkan on ikinci çift sinir olan bir sinir vardır. Bunun adı da vagus siniridir.
Bu vagus siniri mideyi uyarır ve e, tabii ki beyin nasıl uyarılıyor? Ağzımızda aldığımız besinleri çiğneme ile beyin uyarılır. Beyinden çıkan vagus siniri de mideyi uyarır. Mideden e, mideyi uyararak gastrin hormonu salgılanır. Gastrin hormonu. Bu gastrin hormonu da tekrar salgılandığı bez olan mideyi uyarır ve mideden mide öz suyu salgısı gerçekleşir, salgılanır. Mide öz suyu. Mide öz suyu salgılanır diyeceğiz. O halde burada unutmayın, gastrin hormonu, gastrin hormonu salgılandığı bezi uyaran bir hormondur. Salgılandığı bezi uyaran bir hormondur diyeceğiz. Bir hormondur. Şimdi ağzımıza aldığımız <clears throat> ve çiğnemeye başladığımız besinler. Bir besini çiğnemek, bir besinin kokusunu almak, bir besini hayal etmek beyni uyarır. Beyni uyarır. Beyin çiğnemeyle tabii nasıl beyin uyarılıyor? Ee, şöyle yazalım onu. Çiğneme ile ya da şöyle diyeyim, ağza alınan besinler dil ve yanaktaki sinirleri uyarır. Bunlar da bu uyarıyı ne, nereye götürür? Beyine. Beyin uyarılır. Beyinden çıkan vagus siniri, bu vagus siniri unutmayın, daha ileride göreceksiniz. Bu bir parasempatik sinirdir. Parasempatik sinirdir ve midenin çalışmasını uyaran bir sinir. Vagus siniri mideyi uyarır ve mideden de gastrin hormonu salgılanır. Gastrin hormonu. Bu gastrin hormonu kan yoluyla, unutmayın hormonlar hem hep kanda bulunur. Kan yoluyla asla mide boşluğunda bulunmaz. Çok soru gelir buradan. Tekrar mideyi uyarır ve mideden de mide öz suyu salgılanacaktır. Mide öz suyu salgısı gerçekleşir. <clears throat> Peki, ee, Mide öz suyunda neler var ona bakalım. Bu mide öz suyu içerisinde, mide öz suyunda inaktif şekilde salgılanan pepsinojen, jen eki alan enzimler inaktif enzimlerdir, unutmayın. Aktivite göstermez. Hidroklorik asit H C L, az miktarda lipaz ama çalışmaz çünkü pH'i uygun değil. Süt çocuklarında L A P enzimi, diğer adıyla da rennin enzimi bulunur. O zaman mide öz suyunda gastrin hormonu yoktur. Yoktur diyeceğiz. <clears throat> Hidroklorik asit <clears throat> hidroklorik asit <clears throat> asitik bir ortam oluşturarak midede asidik bir ortam oluşturarak <clears throat> pepsinojeni aktif bir enzim olan, ya da bunu direkt şöyle yazalım arkadaşlar. <clears throat> Hidroklorik asitin görevi diyelim. Çünkü böyle çok çıkar. Bunun görevi <clears throat> inaktif şekilde salgılanan pepsinojeni aktif hale geçirmektir. Bunu aktif hale geçmesini sağlayan pepsino, e, hidroklorik asittir. Mide pH'ının asitik olmasını sağlar. Bazı mikroorganizmaların ölümüne neden olur besinlerle alınan, yani midede dezenfekte sağlar.
Kalsiyum ve demirin bağırsaktan emilimini sağlar. Evet, bunlar da hidroklorik asitin görevleridir. Şimdi <clears throat> midede proteinlerin kimyasal sindirimi olur. Bütün besinlerin ise mekanik sindirimi olur. Mekanik sindirimi olacaktır. <clears throat> Besinler bu süreçte besinler bulamaç haline gelir. Ne gelir? Kimus adı verilen bulamaç bulamaç ince bağırsağa geçer. Evet. <clears throat> Ve gelelim ince bağırsağa. Mide ile kalın bağırsak arasındadır. Gerçi burayı bir farklı videoda anlatalım.